Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Berguzar Korel ve e, Halit Ergenç çiftinden yaz pozu gelmiştir. Paylaşım yaparak, e, çift birlikte paylaşım yaparak yazla başlamıştır. Notunu düştüler altına. Bildiğimiz gibi çiftin iki çocuğu vardı. Şimdi ise kız çocuğuna hamile olan Berguzar Korel daha da güzelleşti. Kız babası ola-, kız, e, babası olacağı için Halit Ergenç'in sevincini, sevinçli olduğunu söylemişti. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.